Sevgili seyirciler, bu hafta Kütüphaneler Haftası dedik. Biz de şimdi kitaplardan ve kütüphanelerden bahsedeceğiz. Bir konuğumuz var stüdyomuzda. Türk Kütüphaneciler Derneği Genel Başkanı Ali Fuat Kartal bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk önce e, Türk Kütüphaneciler Derneği'nin nasıl kurulduğunu, tarihini biraz anlatabilir misiniz?
E, Türk Kütüphaneciler Derneği bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulmuş çok eski e, sivil toplum örgütlerinden biri. Türkiye'deki sivil toplum örgüt hayatına baktığınız zaman gerçekten altmış yılı devirmiş bir derneğiz. E, aynı zamanda e, bu sene altmışıncı yılını kutlayacağımız e, bir e, süreli yayınımız var. E, bilimsel anlamda hakemli bir dergi çıkarıyoruz. Bu da e, yayın hayatı için son derece önemli. E, süreli yayınların bu kadar uzun süre e, ayakta kalması biliyorsunuz ülkemizde zor. E, otuza yakın şubemiz var e, değişik illerde. E, bu şube sayımızı da artırmak için e, çalışmalarımız devam ediyor. E, iki, iki binin üzerinde de üyemiz bulunmakta. Kütüphanecilerden ve e, kütüphanede çalışan e, diğer e, arkadaşlarımızdan oluşuyor. E, Böyle derneğimiz e, kütüphane haftasını bu şubelerimiz aracılığıyla da e, ve İl Halk Kütüphanesi işbirliği içerisinde Kültür Bakanlığı ile birlikte bu sene kutluyoruz.
Peki bu hafta boyunca hangi etkinlikler gerçekleştirildi?
Şimdi bu haftanın e, temasından hareketle e, bilgi toplumu çoğullaştırır teması çerçevesinde e, daha çok çok kültürlülük konusunu ele alarak e, il merkezlerinde İl Halk Kütüphaneleri ile birlikte e, etkinliklerimiz e, devam ediyor. Bu hafta sonuna kadar da devam edecek.
Peki şimdi benim her ilimizi gezme şansım olmadı. Türkiye'de her ilde bizim rahatlıkla gidip kütüphane bulma olasılığımız var mı?
Var. E, Türkiye'de şu anda e, her ilinde bir defa il halk kütüphaneleri var. E, bu bin yüz on sekiz tane Türkiye'de halk kütüphanemiz var. İlçelerde dahil. Yani Türkiye'nin her tarafında kütüphane var. Tabii bu sayının artırılması lazım. E, yetmiş milyonluk bir ülke için bu sayı gerçekten yetersiz. Yani Avrupa ülkeleriyle de karşılaştırdığımız zaman kişi başına düşen kütüphane sayısı çok az maalesef.
Peki buradaki kitapların yenilenmesi, eklenmesi nasıl bir süreç içinde gerçekleştiriliyor?
İl Halk kütüphanelerine kitap alımı Kültür Bakanlığı aracılığıyla yapılıyor. Kütüphane Genel Müdürlüğü var. Genel Müdürlüğümüz belli bir sayıda kitap alıyor ve İl Halk kütüphanelerine gönderiyor. E, yalnız son zamanlarda e, yeni bir e, bütçe ayırarak İl Halk Kütüphanelerine gönderiyorlar. İl Halk Kütüphaneleri de e, bir kısım kitaplarını kendileri alıyor. O, bu da aslında olumlu bir gelişme. Çünkü e, İl Halk Kütüphanesi bulunduğu ilin e, kaynaklarını da e, edinmek zorunda. Yani siz yaşadığınız ille ilgili herhangi bir konuda bir araştırma yapmak istediğiniz zaman o ilin İl Halk Kütüphanesi'ne gittiğinizde bulmanız lazım. İşte bu amaçla da kullanmak için İl Halk Kütüphaneleri kendi bütçelerinden de alım yapabiliyorlar kütüphanelere.
Şimdi bu haftaya geri dönelim o zaman. Kitap okuyoruz etkinliği gerçekleştirildi.
Evet. Evet.
Katılım nasıldı? Beklediğiniz gibi miydi?
Katılım tabi bu il genelinde oldu. Ben de açılış için Hatay'daydım. Hatay'da e, buradan üniversiteden e, kütüphanecilik bölümünde okuyan arkadaşlarla birlikte gittik. E, genelde e, çok olumlu tepkiler alındı. Yani bizim amacımız tabii e, bu etkinlikte halkın okumaya dikkatini e, çekmek, bu konuda bir farkındalık yaratmaktı. E, bunu az da olsa başardığımızı düşünüyorum. E, çünkü gerçekten ilk defa bütün illerde aynı anda e, aynı saatte bir eylem gerçekleştirildi. E, bu eylem diyorum ama aslında dünyanın en belki de e, güzel eylemlerinden bir tanesi.
Güzel eylemlerden.
E, yani bizim tabi burada bu yarım saatlik bir okuma eylemiyle e, bu sorunlar çözülmez ama halkımızın en azından dikkatini çekmeye e, çalıştık. Bir dahaki sene e, bu daha da yaygınlaştırarak devam edecek.
Bu arada e, biz dün seyircilerimizden evdeki kütüphanelerinin resimlerini çekip göndermelerini istemiştik.
Evet.
Şimdi zaten arkamızda yansıyacak birazdan.
O çok güzel.
Onu da aktaralım. Bu arada şimdi artık dijital ortama kitaplar aktarılmaya başlandı. Sizce bu kitap okuma alışkanlığını ileriye taşır mı yoksa belki de e, olumsuz bir etki bırakır mı?
Ee, şimdi şöyle, yani bu dijital ortama e, kaynakların aktarılması aslında yani bizim mesleğimiz açısından da olumlu bir gelişme. Bu araştırmacıların bilgiye ulaşımını daha da kolaylaştıracağı için güzel bir gelişme. Ee, mesela bizim e, ülkemizde yazmalar var, çok değerli yazmalarımız var. Ee, bunların dijital ortama aktarılması tamamlandı, büyük bir oranda tamamlandı. Ee, Milli Kütüphane ve Kütüphane Genel Müdürlüğü aracılığıyla. Ee, bu e, şunu sağlıyor, siz o yazmayı sürekli kullanımda tutmaktan araştırmacılara bu dijital kopyaları sunarak onları daha da ömürlerini uzatıp koruma altına alabiliyorsunuz. Bunun okumaya e, yani ne kadar katkısı olur? E, yani o anlamda çok bir şey diyemem ama bilgiye ulaşma anlamında çok e, önemli bir gelişme dijital ortama kitapların aktarılması.
Peki şimdi aslında kitap okuma sevgisi çocukluktan başlar.
Hı hı.
Çocuklara kitap okuma sevgisini aşılamak için herhangi bir projeniz, etkinliğiniz ya da bir öneriniz seyredenlerimize var mıdır?
Şimdi çocukların e, Bir defa çocuk ailesinde öncelikle ailenin e, ve okul hayatı önemli. Çocuğun kitabı okuma alışkanlığı edinmesinde aile bireyleri olarak e, anne babanın e, bir defa çocuğa örnek olması gerekiyor. Bu örnek olma nasıl olabilir? Hani çocuğa sürekli kitap oku şeklinde değil, sizin de ona e, bir okuma eylemi yaparak e, ona örnek olmanız. Yani e, günlük eve gazetelerin alınması gerekiyor. Kitapların birlikte okunabilir. Hani belli saatlerde e, çocukla e, okuma birlikte gerçekleştirilebilir ve e, özellikle kitap alma e, kitapçıya çocukla birlikte gidip çocukla birlikte kitabı seçmesi istenebilir. Çocuklar belli bir yaşa geldikten sonra da onları okumada e, serbest bırakmak lazım ve belli bir okuma alışkanlığını edinene kadar e, onun ilgi alanına göre kitaplar seçilmesi gerekiyor. Yani o çocuğu işte illa şunu okuyacaksın diye zorlamaktansa onun ilgi alanına göre kendi okumasını kendi yapıp e, o alışkanlığı devam ettirilir. Okullarda e, bu kitapların e, daha da e, artırmak için okul kütüphanelerinin olması gerekiyor. Okul kütüphanelerinde e, belli dersleri bu kütüphanelerde yapılması gerekiyor. Yani çocuğu alıp kütüphaneye gidip kütüphaneden çocuk bir kitap aldığında e, oradan ben bunu aldım, belli sürede bunu okumak zorundayım şeyi de yaratılıyor ve okuması daha da e, pekişiyor böylece.
Peki şimdi kütüphanelere geldiğimizde sizin kütüphanelere ilgiyi nasıl görüyorsunuz? Yani çok katılım var mı? Gelip insanlar orada vakit geçirmekten hoşlanıyor mu? Yoksa sadece kitaptan bir bilgiye bakıp çıkıyorlar mı? Nedir oradaki hava?
Şimdi kütüphaneler e, bizim ülkemizde genelde e, kullanım e, gençler daha çok kullanıyor. Bu da daha çok ders çalışmak e, için kullanılıyor. Araştırma anlamında e, Türkiye'de kütüphane kullanımı az maalesef. Ama e, son yıllardaki bu e, halk kütüphanelerinde güncel yayınlarının alınmasıyla birlikte halkımız biraz daha ilgi gösteriyor. Çünkü insanlar kütüphaneye gittiğinde daha güncel yayın bulmak e, bulursa ancak gidebilir. Bu anlamda e, olumlu gelişmeler var. Tabii bu da doğal olarak okuyucu e, sayısını artırıyor. Aynı zamanda Türkiye'de yayıncılık anlamında da olumlu gelişmeler e, yaşanmaya başlandı. Yayın çeşitliliği artmaya başladı kitap e, oranında. Kültür Bakanlığı'nın bir araştırması vardı. E, Türk halkının e, daha çok roman ve macera kitapları okuduğu yönünde bir sonuç çıkmıştı bu araştırmada.
E, yani ilgi giderek artıyor kütüphanelere aslında.
Bizim hepimizin temennisi de aslında herkesin daha çok kitap okuması olmalı, değil mi?
Evet, evet.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Kartal.
Ben çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için.
İnşallah gelecekteki araştırmalarda ortaya çok daha güzel sonuçlar çıkar. Türk halkının daha çok kitap okumasına yönelik.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar size.